Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir oyun videoma hoş geldiniz. Bugün hapishaneden kaçma oyunu oynuyoruz Roblox'ta. Evet, o buradan güneşi gelebiliyor. Sadece buradan görebiliyorum. Kaçabilir miyim buradan? Buraya da saman koymuşlar. Burada yatak. Tek kişilik ama. Neyse çıkalım arkadaşlar buradan rahatça. Çıkabiliyor. Buradan aşağı atlamıyormuşuz. Gittik. Bu kim ya? Yüzü yok. Horluyor lan. Neyse buradan gitmemizi gösteriyor herhalde. Checkpoint'imizi aldık gidiyoruz. Oha, bu variller batıyor. Çok güzel olmuş. Güzel yapmışlar. Çıkıyoruz buradan güzelce arkadaşlar. Niye bu yüzsüz arkadaş geldi? Burayı gösteriyor. Buradan git diyor. Arkadaşlar bazı oyun videoları hariç bazı videolara artık korkunç karakter, yani korku karakterlerin maskesiyle girebilirim. Bir ay iki ay sonra. Yani daha çok var. Ve kardeşimiz adını unuttum ama bir tane YouTuber bir ayda bir video falan atıyor demiş. Sen de bir günde 4-5 video falan atıyormuşsun demişsin. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sizin için uğraşıyoruz yani, ne yapalım. Hep sizin için her şey. Sizin için çok uğraşıyoruz. Ölmedim arkadaşlar, çok iyi geçtim. Ölmedim, çok iyi geçtim. Şimdi koşuyoruz. Koşuyoruz merdiven. Hapishaneden kaçıyoruz. Terledim lan, hadi artık. Bit bit. Bitmiyor abi. Ha, bitti. Checkpoint'imizi alalım da şimdi ölürüz. Ama burada ayı var. Efendim yüzsüz eleman. Ne istiyorsun? Sandıkları. Bu sandığa bak. Hay Allah kahretsin. Bu sandık peki? O zaman bu. Ha, bulduk lan, yaşasın. Oha, boyum kadar anahtar. Allah ağzına girsin, al. Neyse gidiyorum ben. Çıktım çıktım. Ne güzel koşuyorum lan. Çıktım çıktım, hop hop hop. Haydi kızlar, koşun kızlar. Hop. Geçtik kızlar. Buradan da geçtik erkekler. Buradan da geçtik kızlar. Buradan da geçtik insanlar. İnsan olmayan hayvanlar. Şaka şaka, bunu size demiyorum. Onu öylesine dedim. Ciddiye almayın lan. Efendim yüzsüz eleman, buradan aşağı mı inmemizi istiyor?
Oha. Dur bakayım. Buradan tek tek inelim. Şuna indik. Olmadı. Aa, aklıma bir şey geldi, dur. Tam bunun en köşesine gelirsem da atlanabiliyor mu? Atlanabiliyor. Tam diye atlarsam buraya. Uy, çok iyiydim. Yaşasın, burayı da geçtik arkadaşlar. Kaç katlık bu lan? Yüzsüz elemanın eli buraya geçiyor. Dur sen elini yiyeyim. Oh yedik hadi. Oğlum koşsana ya. Ama burada yürü. Sakın düşme, ben de ölürüm ha. Sakın düşmüyorsun bak. Ben de ölürüm. Ay. Bak. Yanlışlıkla oldu bu. Ya. Yapma bak he. Bunu ben yanlışlıkla yaptım. Kardeşimiz YouTube'da haberi bile yok. İnsan merhaba filan, merhaba YouTube filan yazar ya. Tabii nereden bilsin? <clears throat> Bazı kardeşlerimiz yazsın. Hadi bakalım, hop diye atladık. Buraya da atladık. Bu ne? Buna basmamız mı gerek? Anasını bastık, top geldi. Bu ne? Ha, bu tuzak buradan geçmek diye. Güzelmiş. Ha. Evet arkadaşlar, buradan da güzel bir şekilde geçiyoruz. Tuzağı çalıştırmadan havalanmamıza gerek yok. Buradan gidiyoruz. Çıktım çıktım ha. Evet arkadaşlar, geçtik burayı, ben size göstermedim. Ağzına girdim bir tane abimizin. Bu ne abi? Sarı ne bu? Bundan geçmemiz mi gerek? Anasını çok hızlı olduk. Ye güzel, sevdim bunu. Ha, şimdi ne olacak? Uuu, buradan geçmemizi istiyor. Lan yanlış yaptım ya. Tamam öğreneceğim öğreneceğim abi. Gel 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 gel. Dan. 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 Ya abi onu karıştırıyorum. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Olmadı. Arkadaşlar her de çok dakika, bir dakika, bir dakika yarım saniye buna gitti ya. Ya ama nasıl yapamam? Üstte de bir şeyler çıkıyor zaten. Almayacağım kardeşim, neden çıkıyor? Para var ki de alalım ya.
Ay, tövbe estağfurullah. Geç geç abi geç. Allah sinirlendim geç. Ya. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Sonun. Ah, hayır orada nasıl elendim arkadaşlar? Hayır. <laughs> Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım. Ağlayacağım yemin ederim, bu ne ya? Hayatımda en zor, en zor değil de daha çok zor parkur oyunları oynadım. Aa, en sinir bozucu bu. Geçeceğim lan. Geçeceğim lan. 3-4 dakika buna geçti lan. Arkadaşlar başka video ya da boş ver lan. Yapacağım lan. Yallah. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bu olmadı. Selamünaleyküm neden olmuyor abi? Burada ne yapacağız yüzsüz? Arkadaşlar burayı hızlandırayım mı ya? Arkadaşlar devam ediyoruz. Kuvvet koşuyoruz, bitirdik. Yemin billah bitirdik ya. 3 dakikamı aldı ya. Video oldu bunu yapmak için 8 dakika, biz 3 dakikanın ara verdik gibi. Al şu checkpoint al ya. Tekrardan orada ışınlanmak istemiyorum ölünce. Aslında ölüm gibi bir yer ya. Bu ne abi, burada büyü mü yapıyorlar lan? Alttaki sıvılar ne? Aa, büyüye düştü mü, bir şey olmadı. Geçip geleyim.
Aa, pi pi pi. Hayır. Ne yapıyorum anasını? Şu bir, şu geçtik. Şu ikiye geçtik. Şu üç geçtik. Şu dört anam. Şu beş. Şu altı. Şu yedi. Yes. Şimdi burada zaten kolay yeneriz. Yani yeneriz derken geçeriz. Arkadaşlar, Roblox futbol oyununu gelmesi istiyorsanız bu videoya bir 5 like, 10 like falan istiyoruz. Şimdi biz nereye gideceğiz? Evet. Ejderha orada. Henry demişim en azından adama. Thierry Henry'nin skills'lerini izledim de pardon. Şeyle gidiyor. Bakmayın lan. Popoma bakmayın. Neyse, gidiyoruz. Çık çık, bitmiyor anasını ya, yoruldum. Anasını yine merdiven. Yine her haritaya merdiven koymuşlar bu parkurda ya. Koş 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 koş, bitmiyor. Bu karakter yorulmuyor mu da bu kadar koşuyor? Benim sadece bu oyunda beklediğim en merak sorun. Biz aynı yere mi geldik? Neyse, inşallah aynı yere gelmemişiz. Çık bakalım. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Video oldu 11 dakika ya. Ebo ejderha orada. Bizi yemese bari. Koş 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 koş. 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 Ay. Şimdi sizin canınız sıkılmıştır. Ben burada videoyu duraklatayım. Ve sonuna geldik de burası neresi oğlum? Yüzsüz abi. Ne haber? Ana. Checkpoint. Nereye geldim kız? Buraya nereye? Buraya ışınlanmayacağım. Speed up ve jump up. Oha, hayvan gibi zıplatıyor. Oo. Uçuyorum baby.
Oo. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu parkur oyununda bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Dur. Hadi pay pay. Şıkıdım şıkıdım. Hadi pay pay. Dur, DJ de olayım. DJ DJ Army Army. Şıkıdım şıkıdım şıkıdım. Başka videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.